Güzel
Fon iyi mi?
Allah çok güzel.
Şu an nasıl?
Başbuğ Alparslan Türkeş'in sevdiği bir fon. Çok
Yiğit mi yiğit, er mi er idi.
Fon çok
Bir nesil geldi, bir nesil geçti. Aka ak, karaya kara dedi. Bir nesil geldi, bir nesil geçti. Adı Dursun'du, adı Süleyman. Soyadlar Gümüş ve Kılıç Kıran. Yağlı ipte Mustafa Pehlivan. Bir nesil geldi, bir nesil geçti. Kucağımda rahmeti Rahman'a, kavuşan ülkü devi Osman'a. Nasıl dayansın ihtiyar ana, bir nesil geldi, bir nesil geçti. İlahi kelimetullah için baş kaldırdılar, titredi macin. Selası okundu Ahmet'i Koç'un. Bir nesil geldi, bir nesil geçti. Enbiyalar yoldaşı gün sazak, İskender kar yağdı, cihan budak. Koştular hakka, hakkı duyarak. Bir nesil geldi, bir nesil geçti. Erdem Arabacı, Adnan Çetin, Ercüment Yahnici, Fuat Şahin, Alper Tunga Uytun, Hikmet Tekin. Bir nesil geldi, bir nesil geçti. Adana, Antep, Sivas, Tokatlı, kimi Kırşehir, kimi Yozgatlı, Kemal Fedai, Recep Haşatlı. Bir nesil geldi, bir nesil geçti. Çatal yürekli ülkü devleri, inletti göğü, titretti yeri. Tanrı'nın gönüllü askerleri. Bir nesil geldi, bir nesil geçti. Bayraktı, tuğdu, yıldızdı, aydı. Arşa mühürdü, o devler koydu. Kavruldu yürekler, yasa doydu. Bir nesil geldi, bir nesil geçti. Tam 5000 şehit dillere kolay. Şehidini say, gazini say. Keskinli Osman, Maraşlı Tuncay. Bir nesil geldi, bir nesil geçti. Bozkurtlu havlayınca tazılar, çok yol bekledi köprü kuzular. Onlar Baktemurlar, ön kuzular. Bir nesil geldi, bir nesil geçti. Ne ölümden korktular, ne şerden. Geçtiler yardan, geçtiler serden. Gülerek gitti onlar giderken. Bir nesil geldi, bir nesil geçti.
Ülkü tuğunu zafer burcunda, teslim ettiler namlu ucunda ve can verdiler dar ağacında. Bir nesil geldi, bir nesil geçti. Haykır, ezan susmaz, bayrak inmez, kavrulmuş yürek korlanır yanmaz, fırlayan ok geriye dönmez. Bir nesil geldi, bir nesil geçti. Onlar, onlar ki ruhu mana, Kürşat'tan Atsız'a, Velican'a ve bir bir katıldılar kervana. Bir nesil geldi, bir nesil geçti. Mehmet Güneş ki bir delikanlı, anlı nişanlı, kefeni kanlı, şehitlik mertebesiyle şanlı. Bir nesil geldi, bir nesil geçti. Çiçeği burnunda 5000 yiğit, rızayı hak için oldu şehit. Ayrıca Osman, Aküzüm Cahit. Bir nesil geldi, bir nesil geçti. Ağlama ey başı yaşmaklı yar, kim demiş ülkü çiçeği solar? Bir ölür, bin dirilir bozkurtlar. Bir nesil geldi, bir nesil geçti. Mukaddes dava, bir ulvi savaş, can verir uşak, yas tutar Maraş. Hangi birini sayayım kardeş? Bir nesil geldi, bir nesil geçti. Çiçeklerdiler Türkeş bağında, Atsızla peygamber otağında ve buluştular Tanrı dağında. Bir nesil geldi, bir nesil geçti. Kızıl zindanlar, taş medreseler, dile gelip de bir ses verseler, neler söyler, daha neler neler. Bir nesil geldi, bir nesil geçti. Küçüğü seven, büyüğü sayan, Allah'tan korkan, kuldan utanan, ihlaslı, imanlı tam Müslüman. Bir nesil geldi, bir nesil geçti. Metin Olgaç'ı, Alper Demir'i öldüren kurşun Moskov'un emri, peygamber rüyasında gören peygamberi, bir nesil geldi, bir nesil geçti. Bir mukaddes dava için kanı, sebil ettiler hayatı canı. Son asrın Ulubatlı Hasan'ı, bir nesil geldi, bir nesil geçti. Dillerde hep vatan ve millet, Bursalı Osman, Bingöllü Hikmet, Fatih Koyuncu, Ali Bülent, bir nesil geldi, bir nesil geçti. Onlar Mevla'yı secdede buldu, tevhid nurunda yunda pak oldu, Hak'tan şahitlik nişanı aldı.
Bir nesil geldi, bir nesil geçti. Ülkü denen nazlı yâre sadık ve büyük bir aşıkla seven aşık, kardelen papatya sarmaşık, bir nesil geldi, bir nesil geçti. Yola çıkmıştı ki bir kervan, en önde giden başbuğ Alparslan, Hazreti Peygamber'den feyz alan bir nesil geldi, bir nesil geçti. Bir sevdamız vardı vatan diye, aşıktık şehre, köleydik köye. Can bağışladık biz bu ülkeye, bir nesil geldi, bir nesil geçti. Ağla Nahçıvan, yan Azerbaycan, gözü yaşlı bekliyor Türkistan. Rehberi Kur'an, hedefi Turan, bir nesil geldi, bir nesil geçti. Bir kuru Mahmudoğlu vardı ya, durdu namaza, vardı secdeye. Boyun bükmedi paşaya beye, bir nesil geldi, bir nesil geçti. Ve Ravzatül İslam'a girdiler, şehadet güllerini deldiler. Dar ağaçlarında can verdiler. Bir nesil geldi, bir nesil geçti. Ey ülküdaş, dur dinle bu sesi. Bu destan şehitler mersiyesi. Kimse susturamaz bu İdris'i. Bir nesil geldi, bir nesil geçti. Eyvallah.
Eyvallah kardeşim, ağzına sağlık.
Ağzına yüreğine sağlık.
Tüm şehitlerimizin ruhlarını şad etsin inşallah.
Ruhları şad olsunlar.
Amin inşallah.
Eyvallah, teşekkür ettik.
O zaman ara vermeyen başlayan mı?
Abi kim söylüyor? Ben bir video çekiyorum. O demin ki şiiri de, şey şu Abdurrahim Karakoç'un şiirini onu video yapacağım.
Reis, şu an okuyacağım. Sen kayda başla.
Tamam abi, dur bekle. Ben sana başlayabilirsin abi. Bir dakika.
Canım sağ oldukça rahmetli babam. Susarsam hakkını helal etmesin. Ak sütün emziren ihtiyar anam, susarsam hakkını helal etmesin. Yerindedir daha aklım iradem ve işte yeminim, işte ifadem. İlk insan, ilk nebi Hazreti Adem, susarsam hakkını helal etmesin.
Meylim ne şöhrete ne saltanata, hak için sarıldım ben bu sanata. Kürşat, Bilge Kağan, Oğuzhan Ata, susarsam hakkını helal etmesin. Önümde dururken Türklüğün hali, susup da boynuma almam vebali. Ebu Bekir, Ömer, Osman ve Ali, susarsam hakkını helal etmesin. Esir iken Kırım, Kerkük, Türkistan, bana zindan olur Maraş, Elbistan. İbn Sina, Dedem Korkut, Alparslan, susarsam hakkını helal etmesin. İmanda bu fire, zillete bu zam, doymuyor yüreğim ne kadar yazsam. Farabi, Gazali, İmam-ı Azam, susarsam hakkını helal etmesin. Nusret versin yeri göğü yaratan, çekip çıkartalım akı karadan. Ertuğrul Bey, Osman Gazi, Murat Han, susarsam hakkını helal etmesin. Ülküm aşk çölünde Veysel Karani, Ulubatlı Hasan eyler göreni, Fatih, Akşemseddin, Molla Gürani, susarsam hakkını helal etmesin. Bu yol bahadırlar ermişler yolu, kendini davaya vermişler yolu. Şeyh Mevlana, Derviş Yunus, Köroğlu, susarsam hakkını helal etmesin. Türkçe sevdalanan, İslamca yanan, adar milletine bir değil bin can. Yavuz Sultan Selim, Barbaros Sinan, susarsam hakkını helal etmesin. Uyutulmuş köy, nahiye, ilçe, il, yüreğimi 70 yerden yara bil. Mehmet Akif, Osman Batur, Şeyh Şamil, susarsam hakkını helal etmesin. Usta savaşçılar, genç mücahitler, imkanıma, hizmetime şahitler. Başbuğ, ülküdaşlar, aziz şehitler, susarsam hakkını helal etmesin. İçimde İslam'ın ince manası, önümde Türklüğün soylu davası, Oflu Kör Şakir'in Elif anası, susarsam hakkını helal etmesin. Sevdim, sevdim milletime gönlümü verdim. Zalimin zulmüne göğsümü gerdim. Kırıkhanlı Kazım, Niksarlı Nedim, susarsam hakkını helal etmesin.
Kemalimiz, Turan'ımız, hacımız. Beraberdir sevincimiz, acımız. Mutta davar güden Zeynep bacımız. Susarsam hakkını helal etmesin. Mühim değil ki güceneni küseni. Allah sevmez haksızlığa susanı. Yozgat'ın Yerköylü yetim Hasan'ı. Susarsam hakkını helal etmesin. Komünist Siyonist pusudan çıktı, dinime saldırdı, töremi yıktı. Gönenli Gülizar, Bünyanlı Sıtkı, susarsam hakkını helal etmesin. Yurdum bir kağıttır ışık beyazı, üstünde insanlar mukaddes yazı. Genci, ihtiyarı, gelini kızı, susarsam hakkını helal etmesin. Mazlumlar hakkını almayıp ele, günü gün edersem zalimler ile, evdeşim, öz kızım, öz oğlum bile, susarsam hakkını helal etmesin. Allah rızasıdır arzum emelim, Muhammed gerçek rehberim, susarsam hakkını helal etmesin.
Hazreti
Hazreti Muhammed gerçek rehberim, susarsam hakkını helal etmesin, helal etmesin. Dinleyen yüreklerinize sağlık.
Abi ağzına sağlık. Çok sağ ol. Allah razı olsun.
Eyvallah.
Tüm şehitlerimizin ruhları şad olsun inşallah.
Amin inşallah.
Amin, amin. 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 Vallahi kulağım böyle geliyor kardeşim arası bizi onurlandırıyor, onur ediyor. Ondan sonra bir daha gelmiyor. Aslında gönül çok görmek istiyor. Ama sıkıntımız geliyor ya, güzel olan odur yani.
Şöyle söyleyeyim. Şöyle söyleyeyim reisim, bu aralar biraz yoğunum. Daha doğrusu daha önce
Vallahi